Suresinin 170. ayetindeyiz. Ve ize dediğimiz zaman burada elifi gördük. Hareketsiz ve Z harfini ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Yine burada Y'yi gördük. Hareketsiz ve qi diye burayı da bir elif miktarı uzatıyoruz. Qile lehumut tebi'u tebi'u. Burada ayın harfini de yine bir elif miktarı uzatıyoruz. Vav'ı gördünüz, hareketsiz gelmiş ve ödresiyle beraber gelmiş. Farkında mısınız? Vav geldiğinde ötreyle gelmiş. Y geldiğinde hareketsiz esreyle gelmiş. Elif geldiğinde üstünle gelmiş. Yani meddi tabi'i en güzel şeklinde burada görebiliyoruz. Evet, yine bu uzun elifi gördük değil mi? Okunmayan elif ama bize ne diyor? Burada illaki 4 elif miktarı uzatacağım bir kural var. Hemen biz de şu işareti gördükten sonra buradaki elife baktık. Kırık, yani uzun elif geldiği için burada hemze gelmediği için burada meddi munfasıl olmuş. Yani m kelimesi ayrı, enzele kelimesi ayrı olduğu için. Yani şuradaki uzun eliften bilebilirsiniz. Enzele dediğimizde şurada ihfa harfi var arada. Sakin nun ihfa harfine uğradığı için burada ihfa yapıyoruz. Enzele, zele. Evet, buradan birleştirme yapıyoruz. Enzelallah dediğimizde şimdi kendisinden önceki mesela orada lam harfi vardı değil mi? Mesela harekesi de üstündü. Üstün olduğu için de lallah, enzelallah. Yani şuradaki lam harfini ne yapıyoruz? Kalın okuyoruz üstünde. Ama esrede ince okuruz. Yine ötre harfinde yine kalın okuruz. Allahu. Kalü. Yine elifi gördük arkadaşlar. Gaf harfini bir elif miktarı uzatacağız. Lü yine gördük arkadaşlar burada. Lü'yü bir elif miktarı uzatacağız. Bel, bel biraz akıtın. Belli nettebi'u demeyelim. Bel nettebi'u, nettebi'u ma, çekmeyin bunu. Nettebi'u ma, gene de bak arkadaşlar şuradaki olduğu gibi yine uzun işareti gördük. Ma 4 elif miktarı uzatıyoruz. Neye baktık? Elif var burada değil mi? Uzun elif var. Onun içinde meddi munfasıl olmuş. Ma el feyne, elif feyne demeyelim. Yani buraya esre vermeyin arkadaşlar. El feyne, burayı da yine bir elif miktarı uzatıyoruz. Y'yi de akıtın arkadaşlar aşağı doğru. Feyne aleyhi, yine y'yi akıtalım arkadaşlar. Ayın harfini de güzel çıkartalım. Aleyhi ebe. Evet, asar var burada. Görülmeyen bir elif var. Ve burayı şu işareti gördükten sonra burada görüyorsunuz uzun elif vardı. Burada maalesef şimdi değişti ve hemze elif olduğu için de meddi muttasıl oldu arkadaşlar. Meddi muttasıl diyoruz buna. Ebe ene. Evet, burada meddi ivaz durağıyla duruyoruz. Ene çok uzatmadan ene, ene, ebe, ebe, ene, a, ba, ene diye okuyanlar var. Bu kalın okunmaz. Ebe, ene, ene, evelem. Evet, evelev, lev. Biraz ye yakıtın arkadaşlar. Ke, elifi gördük hareketsiz ve ne yapıyoruz? Burayı uzatıyoruz. Kâne ebe. Yine uzattık arkadaşlar, hasar var. Ebe ühüm. Yine meddine var arkadaşlar. Burada mut tasıl var ama ne diyor? Bak kasır var şurada, görüyorsunuz değil mi kasırı? Burayı uzatma diyor. Ebe ühüm, ühüm diye uzatmayalım. Ühüm. Evet, bakalım mimin izharı mı var? Evet, mimin izharı var arkadaşlar. Mim burada lam elif harfine uğramış. La, la. Burayı da bir elif miktarı çekiyoruz. Ya'kilune, ya'kilune. Evet, burayı da bir elif miktarı uzatıyoruz. Vava bağlı. Ya'kilune şey, ev, şey, ev. Evet, akıtalım y'yi biraz aşağı doğru. Ev dediğimizde idgamı maal gunne olmuş. Evvele. Bir elif miktarı uzattık. Yehtedün. Evet, yine vav'u gördünüz arkadaşlar arada. Yani şuranın böyle olması, burada medde arız yapıyoruz. Yehtedün. Evet, medde arızla bitiriyoruz. Hayırlı dersleriniz olsun inşallah.